Hayatı oyun olanların platformu MisteRNOOB'dan herkese selamlar. Ben Serhat ve yanımda Can Bey var. Nasılsın Can abi?
İyiyim, teşekkür ederim Serhat. Sen nasılsın?
Allah iyi olmaya çalışıyoruz işte. Bu son günlerde hastalıklarla uğraşıyorum. Vesaire biliyorsun havalar bozdu yani.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sorma ya, ben de aynı şekilde bayağı hasta olmuştum. Yavaş yavaş kendimi toparlıyorum. Sağ olsun hem hava değişimi bir anda soğuklar geldi bizi hasta etti. Bir yandan kurlar da hasta etmeye devam ediyor.
Sana da geçmiş olsun diyorum o yüzden.
Tüm Türk toplumuna geçmiş olsun diyelim biz.
Değil mi? Evet, doğru doğru. Bir süredir video atamıyorduk bu sebeplerden dolayı. Ben hastaydım, Can abi hastaydı vesaire. Biz de dedik ki madem aralığın sonuna geliyoruz artık, yani 2021 bitmek üzere. Dedik ki Can abiyle beraber 2021'de biz neler oynadık? Biz neler oynadık? Biz de bunu size aktaralım istedik. 2021'de oynadığımız oyunlardan bahsedelim istedik. Bir ben, bir Can abi şeklinde ilerleyeceğiz. Oyunları anlatacağız vesaire. Genel olarak konumuz bugün. Bugün.
Bugün böyle.
Evet, bugün böyle. Can abi sen başla istiyorsan.
Tabii ben şimdi bir yandan listemi açtım ama şeyi söyleyeyim. Ben oyunlarımı söylerken herhangi bir sıra gözetmeksizin söyleyeceğim. O yüzden hani çıkış tarihlerine ya da herhangi bir sıralamasına sahip mi diye aldanmayın. Benim söyleyeceğim ilk oyun Kena Bridge of the Spirit. Benim için bu yılın sürprizlerinden biri oldu. Çok merakla beklediğim bir oyun değildi. Ha, evet çıksın bakarız diyordum. Ama güzel bir iş çıkardılar. Yani özellikle görsel kalite anlamında gerçekten Pixar kalitesinde diyebileceğimiz bir görsellik vardı. Onun dışında görev tasarımı, oynanış, hikaye sunumu gibi öğeler de çok böyle mükemmel olmasa da standartların üstünde bir iş olarak karşımıza çıktı. Ben gayet memnun ayrıldım Kenan'ın karşısından. Bir de hani Epic Games'in 60 liraya fiyat ücretinden çıkınca gerçekten oyuncular için 2021 yılında çıkan oyunlar arasında kaçırılmayacak oyunlardan bir tanesiydi benim için.
Aynen öyle, katılıyorum. Ben de bitirdim Kena'yı. Oynadığım ve sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi bu yıl içerisindeki. Benim de listemde vardı zaten. O yüzden hemen geçiyorum ben de. Yani Kena çok zevkli bir oyundu. Özellikle grafiksel anlamda ben ilk gördüğümde Kena'yı ben bu oyunu oynamalıyım demiştim. Oynadım da gayet de eğlenceliydi. Ve mekaniksel anlamlarda bir tık yeterli olması da bağımsız bir oyuna göre çok çok iyi bir yapımdı bence. Ben de sonraki oyunuma geçmek istiyorum. İlk oyunuma geçmek istiyorum daha doğrusu. Şimdi ben burada 4 tane oyun söyleyeceğim. Bunu da 4 tane oyun söylememin sebebi aynı serinin oyunları olmasıyla alakalı. Farklı oyunlar söylemeyeceğim yani. Şimdi Resident Evil Village, Resident Evil 7, Resident Evil 2 Remake ve Resident Evil 3 Remake'i ben bu sene içerisinde bitirdim.
Ben zaten survival horror oyunlarının tutkunuyum böyle. Çok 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 seviyorum survival horror oyunlarını ve eski bilgisayarım sadece 6. oyuna kadar açabiliyordu survival horror oyunlarını. Yeni aldığım bilgisayarla, bu sene aldığım bilgisayarla beraber yeni Resident Evil'ları da oynama fırsatını elde ettim. Oldukça güzel oyunlardı. Belki de en zayıf Resident Evil 3 Remake'ti, aynı. Tam olarak oydu. En zayıfı oydu ama o bile yeterince zevk vermeyi başardı bana Survival Horror kapsamında. Resident Evil Village'ı zaten bu sene oldukça insan gördü, oldukça insan oynadı. Gayet beğenildi oyun. Ben de onu oynadım. Öyle diyeyim.
Benim söyleyeceğim bir diğer oyun, bu yıl pek çok insan için hayal kırıklığı olsa da benim için hayal kırıklığı olmayan Cyberpunk 2077. Evet, beklenilen gibi çıkmadı. Ya daha doğrusu beklenilenden ziyade Bethesda, Bethesda dedim, Bethesda beni andı. CD Projekt Red vaat ettiklerini yapamadı ama ben ortaya çıkan oyunu açıkçası beğendim. Her ne kadar glitchleri, bug'ları, işte optimizasyon sorunları, FPS problemleri olsa da genel olan elde olan ürüne baktığımda ben oynarken keyif aldım. Hikayesi de kötü değildi. Ben oynarken gayet zevk aldım. Vuruş hissiyatı beni oldukça etkiledi Cyberpunk'ın. Kombatı, aksiyonu oldukça keyifliydi. Evet, araba sürüş gibi dinamiklerinde falan problem vardı ama dediğim gibi hem bir cyberpunk havasına sahip, temasına sahip oyun oynamayı çok arzuluyormuşum, istiyormuşum. Bu ihtiyacımı tam anlamıyla karşıladı. Hem de kombat anlamında ve oynanış anlamında ümit ettiklerimi, beklediklerimi aldım. Her ne kadar RPG öğelerini alamasam da ve ne kadar çok her ne kadar dediğimin farkına varsam da benim için bu yılın oynaması keyifli oyunlarından bir tanesi oldu Cyberpunk.
Cyberpunk'ı ben daha oynamış olmadığım için çok da yorum yapamıyorum. Yani ama şey konusunda neden hayal kırıklığı olduğu çok bariz aslında. Çünkü söyledikleri hiçbir şey yapmadılar neredeyse Cyberpunk'ta. O da kalp kıran bir nokta. Hani sen Bethesda'yı andın, daha doğrusu Bethesda seni andıysa ben de Bethesda'dan bir oyunu söylemek istiyorum. Deathloop. Bu sene oynadığım oyunlardan bir tanesi, bitirdiğim oyunlardan bir tanesi. Deathloop oldukça zevkliydi bence. Ya daha doğrusu şöyle. Deathloop bir şeyler denemiş ve bu şeyleri denerken gerçekten iyi bir iş çıkartmıştı. Yapay zeka konusunda her ne kadar beğenmediğim bir oyun olsa da oyunun bize hikayeyi anlatış şekli, o loop'u gösterme şekli, görevleri tasarlama şeklidir, odur budur. Oynaması eğlenceli bir oyundu Deathloop. Bu senenin en iyi oyunlarından bir tanesiydi.
Ben Deathloop oynama fırsatı henüz yakalayamadım. Çok ilgimi çeken de bir oyun değil açıkçası. Zaten şu tür oyunların kendilerini çok fazla seven bir insan değilim. Bir de loop mantığındaki oyunlar bu yıl beni bir çekemedi ya. Yani mesela ilerleyen dakikalarda Twelve Minutes'ı da konuşuyoruz ama Twelve Minutes zaten bende bir antipati yarattı. Onun üzerine bir de Deathloop'u denemek istemedim. Benim bu yıl oynadığım ve zevk aldığım oyunlardan bir diğeri de Until We Die oldu. Bağımsız bir yapım üs inşa etmek üzerine bir üs inşa ediyorsunuz. Zombiler var. Belli aralıklarla zombiler saldırıyor ve o zombi akınlarını savuşturmaya çalışıyorsunuz. Base'inizi genişletmeye çalışıyorsunuz. Bir metro hattı içerisinde yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Biraz metronun üs inşa etme modeli diyebiliriz. Ama farklı oynanış mekanikleri eklemişler ve keyifliydi de. Çizgisel yapısı da sanat yapısı da, sanat grafik yapısı da çok eğlenceli, renkliydi. Öyle, tatlıydı.
Ben Until We Die'yi sanırım hiç duymadım. Yani hiç duymadım galiba. Şu an listeme ekledim. Şu an hoşuma gitti şu an. Until We Die değil mi?
Evet.
Tamamdır. Ben onu oynayayım. Ben ona da bir bakış atayım. <laughs> Benim sonraki oyunum da Mortal Kombat 11 ve Mortal Kombat Aftermath yani DLC'si. Ben dövüş oyunlarını çok severim. Özellikle Mortal Kombat ve Tekken serilerine hani çok çok saatlerimi gömmüşümdür. Mortal Kombat 11'de yeni bilgisayarımla beraber kesinlikle oynamak istediğim oyunlardan bir tanesiydi. Haliyle ben de açtım, oynadım, dövdüm, dövüştüm, dövüldüm vesaire derken gerçekten çok çok zevk alarak oynadığım oyunlardan bir tanesi oldu Mortal Kombat 11. Dövüş severler zaten muhtemelen Mortal Kombat 11'i çoktan oynamıştır.
Benim bir sonraki oyunum Tavern Master. Beni bilenler bilir, hatta şurada şöyle şurada görüyorsunuz, şurada bir yerlerde. FRP dünyasında FRP'yi de çok seven bir insan olarak Tavern Master'ı ayrı bir keyifle oynadım. Tavern Master aslında çok simülasyon oyunlarından bir tanesi. Orta çağda bir tane taverna işletiyorsunuz. Taverna inşa ediyorsunuz ve buna işte müşterilerin gelmesini, müşterilerin memnuniyetini arttırmaya çalışıyorsunuz. Ama o tema benim çok hoşuma gitti. Herhalde bir 60 saat falan anlamsız bir şekilde gömdüm oyuna. Müzikleri falan da böyle alttan tın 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 iyi. Mesela atıyorum arkadaşlarla oyuna gireceksek ya da bir şeyleri böyle yarım saat, 40 dakika, bir saat beklemem gerekiyorsa ne yapayım, hadi gireyim Tavern Master'da bir tavernamı işleteyim mantığı benim bu yıl çok hoşuma gitti. Bağımsız Indie Night'ta mıydı? Steam'in Next Fest'te keşfetmiştim oyunu. Demosu da var. Oradan demosunu indirip de arkadaşlar deneyebilir.
Bu tarz oyunlar gerçekten anlamsız bir şekilde kendine çekebiliyor. Ben de seviyorum bu tarz oyunları. Hani böyle diyorsun ya şimdi bir saatim var. Ne yapsam? E şimdi hikayeli oyuna girsem o bir saatte kesilecek. Giresin gelmiyor falan. O kadar tatlı çerezlik oyunlar oluyor ki bunlar. Hani bayılıyorum böyle şeylere. Ben de bunu Dead Cells'te kullandım çok fazla yani. Böyle bir şey gireceğim. Bir saat falan sürecek. Diyorum Dead Cells atayım bir iki el falan. Öyle. Benim sonraki oyunum Dark Souls.
Şimdi uzun yıllardır kendimi iyi bir oyuncu olarak tanımlarım. İnsanlara iyi bir oyuncu olduğumu söylerim. Ancak bu son dönemde şey muhabbeti çok çıktı bilirsin. Dark Souls oynayanlar iyi oyuncudur muhabbeti çok çıkmıştı. Özellikle Souls-like seven insanlar tarafından. Ben dedim ki artık girme vaktim geldi. Hani Dark Souls'a gireyim vesaire. Açıkçası çok da zorlanmadan bitirdiğim oyunlardan bir tanesi oldu Dark Souls. Bir en azından. Yani Dark Souls 2 ve 3'ü de gideceğim. Artık onlar belki daha zordur bilemiyorum ama Dark Souls 1 oldukça güzel bir oyundu bu arada. Bu sene oynadığım en iyi 10 oyundan hatta belki de ilk 5'e bile girebilecek bir oyun. Çünkü mükemmel bir harita tasarımı, çok eğlenceli bir dövüş sistemi vardı. Sıkılmadım. Hani gerçekten hiç sıkılmadan oynadım oyunu. Çok eğlenceliydi gerçekten.
Ben bir sonraki oyunuma geçeyim. Benim için bu yılın hayal kırıklıklarından, leşinden, yani en büyük hayal kırıklığı olabilir. Leş gerçekten. Sevgili Enis Kirazoğlu da oyunla alakalı aslında bir tane video çekmiş. Oradan da detaylara bakabilirsiniz. Söyleyeceğim oyun Bright Memory Infinite. Ya Bright Memory bu çok hype'landı. İşte tek kişinin yaptığı şöyle oyun, böyle oyun, şöyle RTX, böyle DLSS teknoloji.
Hı hı.
Abi 20 dakikada bitiyor. Hadi 20 dakikada bitmesini geçtim. Hadi bir saat yaptın, challenge'ları yaptın, kastın, ettin, eyledin. Oyun çok güzel. Karşınıza düşmanlar geliyor. Sıkıyorsunuz. Bu yani yetenek ağacınız var, belli skill'leriniz var ama oyun sizi bunları kullanmaya itmiyor. Oyun farklı şeyler denemeye sizi itmiyor. Geniş alanlardasınız ama o geniş alanlar ilgi çekici ve merak uyandırıcı değil. Sanat tasarım iyi değil, performansı iyi değil, vuruş hissi iyi değil. Hiçbir şey iyi değil. Yani basının anlamsız yükseltmesiyle hype kazanmış ama oyuncu kısmına geldiğinde o hype karşılayamamış bir hayal kırıklığıydı Bright Memory benim için.
Madem sen şeyden bahsettin ve hayal kırıklığı bir oyundan bahsettin, ben de bir hayal kırıklığı oyunuma geçeyim o zaman. Bu sene oynadığım, bitirdiğim ve hayal kırıklığı yaşadığım oyun We Happy Few'du benim. Hani We Happy Few oldu bundan birkaç yıl önce çıkmıştı. Böyle güzel bir BioShock havası vardı, güzel bir atmosferi vardı. Bir şeyler çıksa böyle iyi işler yapılıp yapılacak bir oyun gibi gözüküyordu dışarıdan. Sonra full sürümü çıktı bilmem ne oldu falan hiç takip edemedim. We Happy Few'da neler oldu vesaire. Dedim aa böyle bir oyun vardı gördüm indireyim oynayayım dedim. İndirdim oynadım çok sıkıldım. Yani atmosferi güçlü, oynanış namına hiçbir şey yok oyunda. Hikayesi beni çekmiyor. Hani atmosferi güçlü ama hikaye o kadar çekmiyor ki hikayesi o kadar monoton ki eğlenemedim. Çok çok güzel bir potansiyeli çok kötü harcamışlar. We Happy Few beni bu yıl en çok hayal kırıklığına uğratan oyundu herhalde.
Ya We Happy Few ile ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. We Happy Few Bir oyun olmuş ama oyun olurken yapmayı unuttuğu bir şey var. Ve bence bu unuttuğu şey en önemli şey eğlenceli olmak. Bir oyun eğlenceli olmadıktan sonra güzel olsa da bir anlam ifade etmiyor ve gerçekten We Happy Few'de bazı oyunlar gibi eğlenceli olmayı unutan oyunlardan bir tanesi. <clears throat> Eğlence demişken beni bu yıl oldukça eğlendiren oyunlardan bir tanesi de Legion TD 2 oldu. Warcraft oynayanlar belki bilirler, benim biraz daha yaşım olanlar. Eskiden Warcraft'ta Legion TD map'leri olurdu. Karşılıklı insanlar Tower Defense mantığıyla belli bir stratejiye dayalı kahramanlarını dizerler, gelen minyon dalgalarını temizlerler ve krallarını korumaya çalışırlar.
Hı hı.
Bunun ikinci versiyonu Warcraft'tan ayrı bağımsız olarak bir stüdyo tarafından yapılmış, geliştirilmiş ve oldukça tatlı bir oyun olmuş. Farklı stratejilerle böyle auto chess kafasında günümüzdeki oyuncuların daha iyi anlayabileceği de TFT mantığında bir oynanışla güzel bir oyun sunuyorlar. Oyun süreleri de böyle çok uzun değil. Yani 20 dakikada, 30 dakikada bir müsabakayı bitirebiliyorsunuz. Bu yıl eğlenerek oynadığım oyunlardan biri, hala da oynuyorum. Bütün daha bir 2-3 yıl boyunca da oynamaya devam ederim. Muhtemelen ihtiyacım olan o rekabetçi oyun ihtiyacını oradan karşılıyorum.
Hmm, güzel, güzel. Yani ben hiç denemedim, o yüzden hiçbir şey diyemem o oyun hakkında. Benim sonraki oyunum Ori and the Blind Forest oldu. Metroidvania'ları her zaman sevmişimdir ben. Küçüklüğümden beri Metroidvania'lara karşı bir sempatim vardır. Oynamaktan çok zevk alırım. Ve Ori'yi oynarken şey oldum böyle, bu galiba oynadığım en iyisi oldu Metroidvania türünde. Çok güzel bir görselliği var. Oynanışı eğlenceli ki daha ikinci oyunu oynama fırsatını yakalayamadım. Onu da bir en yakın zamanda oynamayı planlıyorum. Yani Ori and the Blind Forest beni lops diye içine çekti yani atmosferiyle, o azıcık da olsa o tatlı hikaye anlatımıyla, oynanışıyla, oraya buraya gidişiyle çok çok zevk aldım. Karakteri kontrol etmesi en zevkli Metroidvania'lardan bir tanesi oldu benim için. O yüzden Ori'yi bu yıl oynadığım, bitirdiğim oyunlar arasında listeme ekleyeyim dedim.
Benim listemde tatlı oyun olarak da Two Point Hospital var. Ben böyle şey oyunlarını da çok severim. İşte Tycoon oyunlarını, bir şeyler inşa etme oyunlarını. Two Point Hospital'da bir hastane Tycoon oyunu ve şirin grafikleri, esprili yaklaşımıyla keyifli oyunlardan bir tanesiydi. Yine bu yıl herhalde bir 40 saatimi, 50 saatimi gömdüğüm, üzerinde uğraştığım oyunlardan bir tanesi oldu. O da listemde beni eğlendiren ve yılımı keyifli geçirmesini sağlatan oyunlardan bir tanesi oldu. Hatta yapımcının ismini şu an hatırlayamadım. Yapımcı stüdyo önümüzdeki yıl benzer yapıdaki bir oyunun bu sefer kampüs versiyonu çıkacak. Bu sefer hastane değil bir üniversite kampüsü işletiyor olacağız. O oyunu da merakla bekliyorum.
<laughs> Abi, Tycoon oyunlarını ben de seviyorum. Özellikle ben Tycoon oyunlarını mobillerde oynarım. Mobil Tycoon oyunlarını oynamayı seviyorum daha çok. Tycoon'lar sarınca sarıyor. Böyle bırakasın gelmiyor Tycoon oyunlarını. Öyle bir bağımlılıkları var onun. Hoşuma gidiyor benim de. Benim sonraki oyunum Devil May Cry 5.
Devil May Cry 5 benim son yıllarda oynadığım açık ara en iyi hack and slash oyunu. Çünkü ben zaten şey derim, hack and slash konusunda benim favorim her zaman Devil May Cry 3'tür. Devil May Cry 5 neredeyse benim gözümde en azından eşitti. Hatta belki bir tık daha iyi bile olabilir. Devil May Cry 5 oynanış anlamında çok yenilik vaat eden, oldukça eğlenceli kombolara sahip olan, belki bir tık daha az boss savaşına sahip olan bir oyundu. Ancak grafikleriyle, oynanışıyla gerçekten çıktığı yılın en iyi oyunlarından bir tanesiydi. Aksiyonu çok zevkliydi. Devil May Cry 5 benim bu sene oynadığım, bitirdiğim çok çok güzel oyunlardan bir tanesi. Çok da severim yani seriyi.
Ya buna ben çok üzülüyorum. Yani çevremdeki herkes Devil May Cry 5'i inanılmaz büyük bir keyifle oynadı. Herkes çok sevdi. Ya ben de Hack and Slash'i çok seven bir insanım. Yani ama ben ne yazık ki Hack and Slash konusunda son zamanlarda kesinlikle aradığımı ve istediğimi bulamıyorum. Yani Devil May Cry 3'ü çok severim. İşte Darksiders'ları 3'e kadar çok severim. Çünkü bence Darksiders 3 dünyanın en iğrenç oyunlarından bir tanesi olabilir.
Dark, bu arada Darksiders'ı hiç sevmem bu arada, biliyor musun? Hack and Slash'leri çok seviyorum. Darksiders'ları sevmiyorum.
Ben çok severim. Ondan sonra mesela Bayonetta'yı falan da çok severim.
Hı hı.
Ama nedense bu yıl ben Devil May Cry 5'e bir türlü ısınamadım. Bir türlü o enerji, elektriği alamadım. Artık yeni yapısından dolayı mı yoksa Miko'dan dolayı mı hiç bilmiyorum ama bir şeyler ben de o oyunda itiyor. Bir türlü sevemedim. Sevemedim demişken bu yıl nefret ettiğim başka bir oyuna geçeceğim.
Nefret.
12, nefret, 12 Minutes. Nefret ediyorum. Abi bu oyun değil. Öncelikle bunun bir farkına varalım. Bu bir oyun değil. Bu bir interaktif deneyim. Ve bir interaktif deneyim için bir insana bu kadar eziyet, bu kadar işkence çektirilmez. Aynı şeyleri bu kadar çok yaptıramazsın. Nefret ediyorum. Bu kadar.
Allah. <laughs> Açıkçası Twelve Minutes'e girmedim. Benim abim bitirdi. Vesaire 12 Minutes'i. O kadar girmediğim için mutluluk duyuyorum ki. Yani zaten benim tarzım olan bir oyun değil 12 Minutes. Hani o tanıdığım herkes mi sever oyunu? Herkes seviyor yani. O yüzden girmediğim için mutluluk duyduğum oyunlardan bir tanesi. Benim sonraki oyunum The Evil Within 2. Yine Survival Horror oyunu söylüyorum. Bu sefer yarı ilk oyun daha çizgisel ilerleyen bir oyundu. İkinci oyun yarı açık dünya bir oyundu. Evil Within serisini seviyorum. İlk oyunu gayet eğlenceliydi bence. Özellikle Survival Horror oyunlarının çıkmadığı dönemde gayet başarılı bir şekilde bize Survival Horror temasını sağlayan oyunlardan bir tanesiydi. Evil Within 2'de yaptığı işi birazcık daha geliştirmiş. Daha güzel keşif alanları buldurmuş. Yani keşif yapmaya çalıştığınızda genelde o tatmin hissini aldığınız güzel bir oyundu. Eğer ki Survival Horror oyunlarını seviyorsanız Evil Within serisine de daha girmediyseniz kesinlikle 1 ve 2'yi oynamanızı öneriyorum ben.
Benim bir sonraki oyunum The Outer Worlds oldu. The Outer Worlds'ta biraz daha böyle Keymailer üzerinden kendileri benim iletişime geçip işte hani oyunumuzu oynar mısın şeklinde bir geri dönüş olmuştu. Onun üzerine dikkatimi çevirdiğim bir oyun oldu. Her ne kadar RPG sever olsam da The Outer Worlds çok ilgimi çekmiyordu. Şahsen oynayınca da bu kararım, fikrim değişmedi. Oynayınca da beni içine çok çekebilen bir oyun olmadı. Dünya olarak geniş alanlarda çok boş içerikler ve çok boş kontentlerle doluydu benim için. Oyunu oynama motivasyonu sağlayabilecek bir hikayeyi göremedim. Oynanış anlamında da çok tatmin edici bir şey yoktu bana göre. O yüzden hani benim için bu yıl ağzımda kekremsi bir tat bırakan oyun oldu Outer Worlds.
Outer Worlds RPG oyunuydu değil mi?
Hı hı, evet.
Çünkü şey bir tane Outer Wilds diye bir oyun vardı diye hatırlıyorum.
Yok, o değil.
İşte ben bunları hep karıştırıyorum her seferinde. O yüzden sordum. Outer Worlds'u ben de denemiştim de ben çok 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 az oynadım. Yani bir saat bile oynamadım muhtemelen. Sebebi de şey oyunu beğenmediğimden falan değil. Farklı bir oyuna geçiş yapacaktım. Bir deneme için yüklemiştim oyunu. Outer Worlds'u ben de bir gün denemeyi planlıyorum. Yani şu anlık çok da gözümde kötü gözükmedi en azından değil. Benim sonraki oyunum Doom Eternal. Doom Eternal'ı bu sene bitirdim. Özellikle bu senenin erken aylarında bitirdim. Böyle Şubat, Mart, Nisan arası. O 3 aydan birinde bitirdim Doom Eternal'ı. Bu bilgisayar aldıktan sonra ilk bitirdiğim oyunlardan bir tanesi de inanılmaz zevkli oynadım. Müzikleri olsun, o durmayan aksiyonu olsun. Hani şeyi çok seviyorum. O full süren aksiyonu çok seviyorum FPS oyunlarında ve Doom Eternal galiba bunu yapmış en iyi oyun. Hani oynuyorum, zıplıyorum, şunu atayım diyorum, bunu yapayım diyorum, şöyle yapayım, bunu yapayım falan. Üstüne şeyleri de eklemişler böyle parkur mekanikleri falan da eklemişler oyuna. İnanılmaz zevk alarak oynadım Doom Eternal'ı. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi oldu bu sene içerisinde.
Bu sene benim sevdiğim oyunlardan bir tanesi de The Ascent oldu. The Ascent biraz daha bağımsız bir oyun. İzometrik bakış açısıyla baktığımız ve üzerimize gelen düşmanları savunduğumuz biraz böyle Alien Swarm tadında bir.
Hı hı.
Ben oynarken keyif aldım. Böyle bir 5 saat 6 saat oynayabildim. Çok daha böyle üzerine oynama imkanım olmadı. Çünkü yoğun bir tempomuz zamanda çıkmıştı. Daha sonra arada kaynayıp gitti. The Ascent da benim için bu senenin çıkan keyifli oyunlarından biriydi. Bir de Ascent için şunu söyleyebilirim. Ya oyunda kullanmış oldukları ışıklandırma teknolojileri ve ışıklandırma yöntemleri benim ayrıca hoşuma gitmişti. O yönden de o yapımcının sanat ekibini kutluyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten iyi bir iş.
The Ascent'ı ben de biraz oynama fırsatı yakaladım. Ascent şey olarak, görsel olarak beni inanılmaz şaşırtmıştı bu arada bu sene. Çünkü izometrik bir aksiyon oyunundan, aksiyon sayılır değil mi teknik olarak?
Hı hı.
İzometrik bir aksiyon oyunundan o şeyi beklemem. Hani o grafiği beklemem. Ascent çok güzel bir tasarıma sahip, çok güzel bir grafiğe sahipti benim açımdan en azından ben öyle düşünüyorum.
Çok severek oynamıştım. Ha, bitirdim mi? Bitirmedim. Bir yerden sonra bıraktım oynamayı. Ancak beni o konuda bayağı şaşırtmıştı. Ben son oyunumu söyleyeyim o zaman. Nier Automata bitirdiğim oyunlardan bir tanesi bu sene. Nier Automata benim için bir tık ama hayal kırıklığıydı aslında bu sene içerisinde. Nier Automata'dan çok daha fazla şey bekliyordum çünkü ben. Diyordum çok daha eğlenceli bir oyundur falan diye düşünüyordum. Ancak komboların azlığı, yaratık çeşitliliğinin azlığı tarzında bazı problemlerle karşılaştım ben Nier Automata'yı oynarken. Nier Automata çok çok güzel bir potansiyel olan, çok çok güzel müzikleri olan, çok güzel bir hikaye anlatımı olan bir oyun aslında. Özellikle bazı kısımlarını eğer ki oynadıysan biliyorsundur. Hani bazı kısımlarında aa falan olduğum bir oyundu. Ancak oynanış anlamında beni yeterince tatmin etmedi ne yazık ki. Bu senenin benim için hayal kırıklıklarından biri oldu aslında. O yüzden.
O zaman ben de bir sonraki oyun Star Wars Squadrons'a bu videonun ikinci bölümünde devam edeyim. Bu videoyu iki bölüm çekeceğiz. İkinci bölümünde Star Wars Squadron'la alakalı görüşlerimi de söylerim. İlginçti.
O zaman bu videoluk bu kadar. Sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.